Ramazan bayramına bir haftadan az bir zaman kaldı. Heyecan ve coşkuyla beklenen bayramın yoğun telaşı tüm evleri sardı.
Ramazan'ın bitimine sayılı günler kala çarşı pazarda bayram telaşı başladı.
Havalarda sıcak seyredince bayram alışverişini son güne bırakmak istemeyenler Bedesten'in yolunu tuttu.
Daha önce kahve aldım, şeker aldım, şimdi de kolonya aldım. Çok fazla bir şey ayrıntıya giremedim.
Sabah elimize
Neler aldınız?
şeker, lokum işte. Zeytin, peynir bunlar.
Efendim merhabalar, hayırlı Ramazanlar dileyelim. Bayram alışverişine başladık.
Yani ister istemez 9 tane torunun varsa yapacaksın yani.
Ramazan bayramı, şeker bayramı, şekerlik. Başka ne? Lokum, bisküvi.
Ramazan bayramında baş tacı ikramlık elbette şeker. Ona eşlik edenlerden biri de kahve olunca çarşı hayli renkli.
Rengarenk şekerler tezgahlardaki yerini alırken taze kavrulmuş kahvenin kokusu ise etrafa yayılıyor. Bayram ikramlarının vazgeçilmezi kahveler. Satışlar nasıl şu an?
Şu an gayet güzel. Yani bayrama hazırlıklar başladı. Vatandaş gayet güzel bir şekilde alışverişini yapıyor.
Ne kadar peki şu anda kahve?
Kilo fiyatı 350. Bir kilosu 350.
Normal ya, normal satılıyor yani her şey düzende, bir düzen gidiyor yani. İlerleyen günlerde hareketleneceğini zannetmiyorum. Ne dersen 9 gün tatil var, millet aya çıkacak yani. Ya Yunanistan adaları, şunları bunları açılırsa millet Konya'da durur mu? Her tarafa darmadağın oluyor yani.
Ne kadara veriyoruz şu anda kahveyi?
Kahve 350 lira. Buradan da taze çekiyoruz. Böyle.
Hamdolsun inan şeker yetişmiyor. Şeker dışında kuru yemiş satıyoruz, baharat satıyoruz. Yani hurma satıyoruz, adam satmıyoruz.
Lokum alacağım. Nasip olursa öyle işte.
Çarşıda karşılanan alışverişlerin dışında hanımların evde telaşı ise çok başka.
Sarmam akşam sardım. Su böreğimi de yapacağım bugün akşam. Ondan sonra et aldım pirzola. Emekliyim ama pirzolamı da yerim.
<laughs> Evde de işte börek, tatlılar, sarmalar, dolmalar işte başlıyoruz. Bundan sonra başlayacağız yarından sonra.
Evde eskiyenleri evden çıkarmak için bayram büyük fırsat.
Bayramı fırsat bilen hanımlar züccaciye ürünlerine de yoğun ilgi gösteriyor.
Bayram alışverişini birkaç gün önce yaptık da hanımı memnun etmeye çalışıyoruz. Ne diyorlar, fon mu diyorlar perde kenarlarına, ne bileyim ne.
Kahveni bardağı alıyor, kahve takımı alıyor, kahve takımını aldıktan sonra yanına çay alıyor, çay tepsisi alıyor. Derken çeşidini tamamlıyor yani.